Sıradaki bağlama.
Gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum da gidiyorum. Gündüz gece, gün.
Ben Zeynep Düzgün, 19 yaşındayım. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Türk Müziği bölümünü kazandım. Burada tam olarak bu ortamda eğitim aldım. Yaklaşık 2 yıllık bir bağlama eğitimim vardı zaten. Daha sonrasında bunu akademik anlamda geliştirmeye karar verdim. Sonra bir yıllık konservatuvar hazırlık eğitimi sonucunda İstanbul Üniversitesi'ni kazandım. Çocukluğumla başlayan bir hayaldi aslında bakıldığında. Hani ben daha ortaokuldayken İstanbul Üniversitesi'nin önünden geçerken ben bu okulda okuyacağım demiştim. Ki oradan başlayan bir hayaldi. Sonrasında doğum günümde bir bağlama almışlardı bana bir tane. Oradan işte heveslendim. Sonra bağlamaya biraz geç başladım. <laughs> Aldım ama evde duruyordu. Sonra niye boş duruyor diye şey yaptım. Sonra başladım. Evet, dezavantajlarını yaşadım. Zorlandım, çok süreç oldu. Ama hani yine de çareyi kendime buldum. Çalışınca niye yapamayayım ki dedim. Şöyle, ben daha ilkokuldayken o zamanlar işte böyle törenler olurdu. Her seferinde ben sabah böyle 2 saat önce falan giderdim okula. İlk ben o şiir okuyacağım falan. Diğer gün şiir okunurdu okulda. O zamandan başlayan bir mikrofon merakım vardı. Çocukken işte kasetlere sesimi kaydederdim, onları dinlerdim. İşte 5. sınıfta bir bağlama almışlardı bana. İşte doğum günü hediyesi olarak. Onun sonra ben işte duvara astım, duruyordu orada. Ondan sonra bir başladım, sonra bıraktım. Sonra ama işte Tuğberk hocamla az önceki görüştüğümüz. Yine onunla başladım sonrasında ve kopmayan bir bağ oluştu aslında bağlamayla aramda. Şaşırdılar tabii ki. Hani beklemiyorlardı çünkü. Bir de gördüklerine böyle işte hani küçük kız <laughs> şeyleri vardı işte ne kadar ne yapabilir falan diye. Sınava gittim. Birçok okul kazandım zaten. Tek o okulu kazanmadım.
Hani her okulda böyle bir şey vardı. Hani ne yapabilir? Daha fazla ne yapabilir? Hep o bir yargı vardı. Fakat neler yapabileceğimi gösterdiğimi <laughs> düşünüyorum ki şu an buradayım. Şimdi şöyle şunu söylemem gerekiyor. Cidden veli nimet bakıldığı zaman. Çünkü dışarıda bakıldığı zaman ücretli kurslara vesaire. Evet, bir eğitim veriliyor. Fakat ne kadar yeterli veya o ücreti ne kadar karşılıyor? Burada işte hocalarımız olsun, yetkili hocalarımız olsun yine aynı şekilde. Bir şeyde takılalım, direkt bize işte dönüş yapıyorlar. İşte hani saat fark etmez sizin aslında. Bir şey mi takıldı? Direkt şey yapıyorlar, işte öğretiyorlar. Yani öğretmeye açıklar, öğrenciler de öğrenmeye açık açıkçası. O yüzden bu imkanı sağladıkları için ilk başta belediyemize çok teşekkür ederim. Ki şu an birçok kişinin belki de içinden geçenleri söylüyorumdur. Çünkü beni hazırlanan birçok arkadaşım oldu. Her biri birbirinden kıymetli okullarda. Hazırlanan arkadaşlarım yine aynı şekilde.
Şeyde oturuyoruz. Koradayız. Hep beraber, tamam mı? Hoca dedi ki yedi bir eser geçeceğim. Ben de dedim.
Etsin 17'ye. Aslan yarim kız senin adın hey. Aslan yarim kız senin adın hey. Beni öldüren de yoktur.